Ne şer gelirse nefsinden diyor. Cübbeli diyor ki bize ne hayır gelirse Mahmut Efendi'den, ne şer gelirse nefsimizden. Bu ne demek? Mahmut eşittir bizim ilahımız demek. Başka daha yok bu işin. Diğer yanıyla ondan sonra Mahmut Efendi vefat etti, arkasından çıktı şunu söyledi. Bizim dedi ondan sonra Mahmut Efendi'ye yaptığımız rabıtayı dedi tevhidlememiz lazım. Onun maneviyatından, ruhaniyetinden de özür dilememiz lazım. Canlı yayın gelmiş. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Dünya yansa kıl kadar umurumda değil. Bu canlı yayın her şeyden önemli. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. <laughs> Ondan sonra neyse şimdi Cübbeli dedi ki bizim dedi Mahmut Efendi'ye yaptığımız dedi rabıtayı dedi tevhidlememiz lazım. Onun maneviyatından, ruhaniyetinden özür dilememiz lazım dedi. Ondan sonra bu söz de şudur. Biz tevhidi ne olarak biliyoruz? La ilahe illallah diye biliyoruz. Yok ilah Allah'tan başka. Cübbeli'nin Mahmut Efendi'ye yaptığı rabıtadaki o rabıtayı tevhidleme talebi